Değerli seyirciler, bugün yine çok özel bir gün. Tokat'ın dokuz yüz ellinci Fethi Yıl Dönümünü kutlarken yine Tokat Dünya ve Türk Medyası onuncu Çalıştayı Tokat'ta yapıldı ve çok değerli konuğumuz var. Şakir Bey, önce bir geniş olarak kendinizi tanıtır mısınız? Sonra çalışa, çalıştay hakkında bilginizi rica ederim.
Teşekkür ediyorum. Ben Şakir Gürel, Uluslararası Basın Konfederasyonu ve e, kısa adı TİMEF olan e, Tüm İletişim ve Medya Federasyonu'nun genel başkanıyım.
Evet.
E, tabii e, bin dokuz yüz seksen iki yılından bu yana gazetecilik yapıyorum.
Bayağı uzun bir süre.
Evet. E, az önce Çalıştay'da da bahsettim. iki bin on bir yılında e, Kemal Özdilek e, başkanımızın ve e, o dönemde e, Hüseyin Kömür başkanımızın ev sahipliğinde e, T R T Anadolu'da Yerinde Konuşuyoruz programını çekmek üzere e, Tokat'a gelmiştim. Tabii ben kendim Ordu Ünyeliyim ve e, bu Tokat e, komşu vilayetimiz. E, sürekli buralara gidip geliyorum. Tokat'ı biliyorum ama e, dokuz yüz ellinci e, Fetih Yıl Dönümü dolayısıyla e, düzenlenen bu program kapsamında e, gerçekten e, Tokat tarihini ve o tarihin izlerini e, yerinde görme, gözlemleme fırsatımız oldu.
Evet.
İşte dün Niksar'a, Reşadiye'ye gittik. E, oradaki şehitlikleri e, gezdik. E, Danişment Gazi'nin e, mezarını ziyaret ettik.
Evet.
Türbesini ziyaret ettik. E, şimdi e, tabii ve şunu gördük, şu tespitte bulunduğu tarihçi arkadaşlarımız, üniversiteden akademisyen dostlarımız, e, e, Danişmentli Beyliği değil aslında para, para bastıran, müstakil parası olan ve e, adına hutbeler okutulan bir devlet Danişmentli e, devleti. Yani o, o, o nedenle Tokat bir e, devlete ev sahipliği yapmış tarihte bir e, ildir. E, bunun bundan sonra Danişmentli Beyliği değil de e, Tokat'ın Danişmentli e, devletinin e, kuruluşunun yapıldığı bir il olarak anılması gerektiği noktasında hemfikir oldular. Bu kapsamda biz e, Tokat Gazeteler Cemiyeti'nin ve e, kendisi de e, Tokatlı olan e, Türk Dünyası Kültür Sanat ve Sinema Vakfı Başkanı Sayın Erdoğan Erdoğan'ın daveti üzerine Türk Dünyası ve Medya konulu onuncu Anadolu Medya Çalıştayı'nı e, bugün Tokat'ta gerçekleştirdik. Buna aynı zamanda Tokat Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kemal Yazıcıoğlu da ev sahipliği yaptılar. Kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. Bu e, organizasyonda bugün e, işte Türkiye Gazeteciler Federasyonu Başkanı Sayın Yılmaz Karaca, Türk Dünyası Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı Sayın Menderes Demir, Türk İnternet Medya Bilişim Federasyonu Kurucu Başkanı Sayın Nizamettin Bilici, Biroy Başkanı, sanatçı, gazeteci meslektaşımız Sayın Renan Bilek ile birlikte bugün Türk dünyasını ve medyayı konuştuk. Çalıştayımızı gerçekleştirdik. Çalıştayımızın sonrasında bir sonuç bildirisi açıklayacağız. Şimdi toplu fotoğraf çekimiyle çalıştayımız sona